Medet Allah ya Muhammed ya Ali, Yusuf kuyusunda zindana düştüm. Gülbengi çekilen Bektaş Veli, gayretiniz yok mu, yok mu, ummana düştüm. Hü, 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 ummana düştüm.
Sayın Valim, saygıdeğer katılımcılar, tarih kimi önemli olayları ve tarihe iz bırakmış şahsiyetleri üzerinde taşımak suretiyle ölümsüzleştirmektedir. Şeyh Ahmet Yesevi, Hazreti Mevlana, Hünkar Hacı Bektaş Veli, Pir Sultan, Tapduk Emre Ocağı'nda yetişen Yunus Emre ve niceleri bizim kültürümüzün, bizim tarihimizin ölümsüz yaşayanlarıdır. Onların saygıyla, alkışla, hürmetle, minnetle alkışlıyoruz sevgili arkadaşlar. Ali Haydar Dede de bu kültürün, bu misyonun yaşayanıdır. O kavgası olan köylere yapmayın demişse dinlemeyen yoktur. O ayrılma noktasına gelse de geçimsiz karı kocaya barışın demişse barışmayan aile yoktur. O kardeş kavgası olsa dahi böyle kardeşlik olmaz demişse kucaklaşmayan kardeş yoktur. O ihtilafı olanlara hakem, hastaya doktor olmuştur. O barışın, hoşgörünün insanıydı. Onun için mezhepçilik yoktu. Onun için milliyetçilik farkı yoktu. Zengin, fakir ayrımı yoktu. Onun için tek şey insan onuruydu. Bu nedenledir ki adına bu hizmet binası yaptırılmıştır. Bu güzel insanlar, onun için buradasınız. Burada olmanızın sebebi ona olan, onun uygulamalarına, onun davranışına, onun kişiliğine, bu misyonun buradan insanlara kişilik oluşturulması konusunda yaptığı hizmetlerdendir. O Ali Haydar Dede'yi, Hüseyin Dede'yi, Abdullah Dede'yi saygıyla, minnetle anıyorum. Önlerinden eğiliyorum. Sizleri saygıyla sunuyorum sizlerin hepinize.
Güzel insanlar, barışın insanları, yeryüzünde ve ülkemizde ağız tadını bozan olaylar yaşanmaktadır. Bu nedenle de iki cümle söylemek isterim. Anadolu coğrafyası hoşgörü kültürünün egemen olduğu topraktır. Cumhuriyetimizin kurucusu, önderi Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün en önemli sözü barış üzerinedir. Yurtta sulh, cihanda sulh sözü barışın savunmanın en önemli çarpıcı ifadesidir. Başka bir sözü ise hangi istiklal vardır ki ecnebinin nasihatleriyle, ecnebilerin planlarıyla yükselebilsin? Tarih böyle bir hadiseyi kaydetmemiştir demektedir. Bu sözleriyle kendimize güvenmemizi, birbirimize güvenmemizi, bizim birlik beraberliğimizi işaret etmektedir. Kalkınmanın, bağımsızlığın, onurlu duruşun yolunu tarif etmektedir. Güzel insanlar, yeryüzü coğrafyasında ülkemizde yapay sorunlar yaratanlara fırsat vermemeliyiz. Şeyh Edebali'nin Osman Bey'e söylediklerine kulak verelim. Ey oğul, beylikleri birleştir, devlet kur demekle birliğin gücünü ifade etmektedir. Ey oğul, insanı yaşat ki devlet yaşasın demekle barışın, kardeşliğin, bir canın önemini vurgulamaktadır. Ey oğul, insanı kaybedersen yeşilken çöllere dönersin demekle halkın gücünün yüceliğini vurgulamaktadır. Halk sizsiniz, siz iyi ki varsınız, iyi ki varsınız, iyi ki varsınız. Hepinizi saygıyla selamlıyorum. İki önemli sözü hatırlatarak devam etmek istiyorum. Burası kamil insanların, cemevleri kamil insanların, insanların kişiliklerinin oluşturduğu alanlardır. Buralarda güzellikler konuşulur. O sebeple Hazreti Ali'nin bir sözünü hatırlatmak istiyorum. Diyor ki Hazreti Ali, insanların kusurlarını yüzlerine vurmayınız. Gene Hünkar Hacı Bektaş Veli'nin bir sözü, insanın cemali sözünün güzelliğidir der.
Bu sebeple Ali Haydar Dede'yi burada anarken, Hüseyin Dede'yi burada anarken, onlar adına bu güzel mekanı açma sırasında bütün dostlardan güzel sözlerin söylenmesi, herkesin birbirini dinlemesi ve birbiriyle dayanışma içerisinde olmasını diliyorum. Ve şu an bu ailenin, bu misyonun o günlerden bugüne kadar devam ettirilen, asırlar boyu bu kültürü sürdüren güzel insanların örneği olan, hoşgörünün, sevginin paylaşmasında örnek alan bir insanı davet edeceğim. Onu davet etmeden önce Mevlana'nın bir sözünü hatırlatmak isterim. Bir mum diğerini yakmakla ışığından bir şey kaybetmez. Hasan Dede de sürekli toplumun içindedir. Bir gün bir köyde, bir başka bir gün başka bir mahallede, bir gün bir ailenin kurulması konusunda bir nikahta, bir başka gün birinin acısını paylaşmak için onun cenazesinde hep güzellikleri paylaşıyor.